Mustafa Korkusuz hazır. Shakhtar Beşiktaş karşılaşmasını konuşacağız. Mustafa, yayınımıza hoş geldin. Ee, son gelişmeleri senden dinleyelim lütfen.
Evet, teşekkürler Ezgi Sütçü. Öncelikle ben de hem size hem de stüdyoda bulunan sevgili Kutlu Akpınar ve Fırat Güneyer'e mutlu günler ve iyi yayınlar diliyorum. Evet, UEFA Avrupa Ligi ikinci eleme turunda bu akşam temsilcimiz Beşiktaş Shakhtar Donetsk'le rövanş karşılaşmasına çıkacak. Biz de bu zorlu mücadele öncesi kameraman arkadaşım Kadir Işık'la beraber Krakow meydanındayız. Şunu ifade edelim, oldukça rüzgarlı bir hava mevcut Polonya'da, Krakow'da. E, hava durumunun on altı on yedi derecelerde olduğunu ifade edelim fakat rüzgarın etkisini de çok hissettirdiğini belirtelim sizlere. Tabii Beşiktaş'ta e, ilk karşılaşmayı temsilcimiz dört iki mağlubiyetle kapattı sahasında ve iki farklı bir en az iki farklı bir galibiyet halinde bu akşam karşılaşma uzatmaya, ardından seri penaltılara gidecek. Üç farklı kazanması halinde ise temsilcimiz Avrupa Ligi'nde üçüncü eleme turuna yükselecek. Ee, olası bir mağlubiyet, beraberlik, tek farklı galibiyet halinde ise temsilcimiz UEFA Avrupa Ligi'ne veda edecek ve Konferans Ligi üçüncü eleme turundan yoluna devam edecek. Tabii burada rakipleri de e, belli olmaya başladı Beşiktaş'ın. Eğer Shakhtar Donetsk'i bu akşam elediği takdirde temsilcimiz dediğimiz gibi üç farklı e, galip geldiği takdirde UEFA Avrupa Ligi üçüncü eleme turunda Panathinaikos'la karşı karşıya gelecek. Olası bir kötü senaryoda temsilcimiz Beşiktaş elendiği takdirde ise Konferans Ligi'nde üçüncü eleme turundan yoluna devam edecek ve orada e, baktığımızda Saint Patrick Kaju eşleşmesinin galibiyle oynayacak. Orada ilk maç e, İrlanda'da oynandı. Saint Patrick rakibini bir sıfır yenmeye başardı. Bu akşam ikinci mücadele oynanacak ve e, oradan çıkacak sonuca göre de Beşiktaş'ın Konferans Ligi üçüncü eleme turundaki rakibi belli olacak. Tabii önemli eksikler var siyah beyazlarda. Gedson Fernandes'le yolların ayrıldığını ifade edelim. Rusya'ya, Spartak Moskova'ya transfer oldu Portekiz'de futbolcu. Orkun Kökçü'nün durumu belirsizliğini koruyor ki biz bu akşam on birde başlamasını beklemiyoruz milli futbolcunun. Mustafa Erhan Hekimoğlu sakatlığı sebebiyle getirilmedi. Can Keleş sakatlığı sebebiyle Polonya'ya getirilmedi. El Musrati teknik direktör Ole Gunnar Solskjaer'in tercihi doğrultusunda e, Polonya'ya getirilmeyen isimler arasında diyelim ve muhtemel on biri paylaşalım sizlerle. Beşiktaş'ta kalede Mert olacak. Savunmanın sağında Svensson, solunda David Jurasek, stoper ikilisinde Felix Uduokhai ve Gabriel Paulista, orta alanda Demir Ege Tıknaz, hemen yanında Kartal Kayra'yı izleyeceğiz ki dediğimiz gibi Orkun Kökçü'nün on birde başlamasını beklemiyoruz. Sol dizinde bir ödem bulunuyor oyuncunun. Hücumda sağda Ernest Muçi, solda Joao Mario, on numara pozisyonunda Rafa Silva ve santrfor bölgesinde ise Tammy Abraham şeklinde sahaya çıkmasını bekliyoruz. Temsilcimiz Beşiktaş'ın rakibe baktığımızda Shakhtar Donetsk geçtiğimiz sezonu Ukrayna Ligi'nde üçüncü sırada tamamladı. Bu sezon üç resmi mücadeleye çıktı. UEFA Avrupa Ligi birinci eleme turunda Finlandiya temsilcisi Ilves'le karşılaştı. Rakibini ilk maçta altı sıfır yenmeyi başardı Arda Turan'ın öğrencileri. İkinci maçta sıfır sıfır berabere kaldı. Beşiktaş'ta oynadığı ilk karşılaşmayı ise dört iki kazanmayı başardı Shakhtar Donetsk. Tabii yeni yapılanan bir takım. Ee, bu sezon başında bir teknik direktör değişimi yaşandı. Arda Turan göreve başladı. Oldukça genç bir kadro, oldukça genç bir takım olduğunu ifade edelim Shakhtar Donetsk'in. Ee, Shakhtar Donetsk'in muhtemel on birine baktığımızda kalede Riznik, savunmanın sağında Tobias, stoperlerde Bondar ve Matvienko, solda Pedro Henrique, orta alanda Marlon Gomez. Ee, Marlon Gomez'in önünde Ocheretko ve Sudakov ikilisini izleyeceğiz. Hücumda sağda Alisson, solda Kevin ki en dikkat etmemiz gereken iki isim Alisson ve Kevin. İlk maçta da zaten oldukça fark yarattılar ve santrfor bölgesinde ise Eguinaldo şeklinde sahaya çıkmasını bekliyoruz. Shakhtar Donetsk'in bu akşam Türkiye saatiyle yirmi birde başlayacak mücadele Krakow Reymana Stadyumunda oynanacak diyelim Ezgi Sütçü. Eğer varsa sizlerin sorusu stüdyodan alalım, yanıtlayalım. Yoksa sözü Polonya'dan, Krakow'dan, kent meydanından yeniden sizlere bırakalım.
Mustafa, e, ben bir soru sorayım. Öyle kolay bir bağlantı yapıp gitmek yok sevgili Mustafa Korkusuz. E, hocanın mutsuzluğu çok fazla konuşuldu dün fotoğraflardan, verdiği görüntülerden Solskjaer'in. O bir anlık bir görüntü müydü yoksa sen de oradaydın? Hissettin mi gerçekten? Yani Solskjaer hakikaten mutsuz mu? E, çünkü şey paylaşmış, işte ilk geldiği gün imza töreni gülen bir yüz, dün biraz mutsuz. Yani skor kaynaklı ilk maçtan dolayı oluşan bir mutsuzluk mu vardı yoksa o mutsuzluk abartı mı? Yoksa bir işte hoca gidecek söylentileri vesaire kulübü hocayı etkilemiş durumda mı? Sen öyle bir mutsuzluk hissettin mi?
E, şunu ifade edelim. Hoca e, bu son dönemde konuşulanlardan haberdar. Ayrılacağı yönündeki konuşmalardan haberdar. Fakat e, dün bu bahsedilen mutsuzluk, işte e, basın toplantısında görünen o sahne aslında basın toplantısından önce ve sonra çok yoktu. Onun ben bir anlık olduğunu düşünüyorum. Çünkü hem basın toplantısından önce hem de basın toplantısının ardından Ole Gunnar Solskjaer ile sohbet etme şansımız oldu. Fakat şunu da belirtmekte fayda var. Bu söylentilerden, bu gelişen durumlardan teknik direktör Ole Gunnar Solskjaer haberdar.
Mustafa, çok teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar diliyoruz sana da, Beşiktaş'a da başarılar diliyoruz. Yani aslında bu karşılaşmalar öncesinde ne kadar bu konuları konuşmamız gerekiyor ona da çok emin değilim. Çünkü e, hoca mutsuz, acaba e, işte bu nasıl etkileyecek takımı, acaba olumsuz etkileniyor mu, etkiliyor muyuz diye de düşünüyorum Fırat.
Yani Tabii ki mutlu etmiyordur içeriği, camiayı bu tip konuşmalar olması ama bu bir sebep sonuç ilişkisi gibi. Yani ilk maçın çok kötü olması, kamp, kampın kötü geçmesi, kamptaki hazırlık maçlarında oynanan kötü futbol.
Özellikle Wolfsberger maçı çok konuşuluyor.
Evet, sonra Slovakya, Slovenya Ligi'nden bir takım geldi, yedeklere çok rahat galip geldi falan. Yani şimdi hazırlık maçı ölçü müdür? Çok yüzde yüz ölçü değil belki ama en azından insanlar da hazırlık maçında gitsin hazırlık maçlarını beş sıfır kazansın demiyor ama bir şey görmek istiyorlar. Şimdi ne oyuncu performansında ne oyun performansında bir yükseliş yok. Ha şunu söyleyebilirsin, takım değişti mi? Takım değişmedi. Yani Beşiktaş yönetimi şu anda Solskjaer'e çok da muhteşem bir kadro vermiş değil.
Evet.
Onu da konuşalım. Yani e, çok her şey hazır olur. Takım tam anlamıyla hazır olur. Ve Beşiktaş hala kötü oynuyordur. O başka bir, o zaman hocayı daha sert eleştirebiliriz. Şu anda mevcut kadro, özellikle bugün çıkacak kadro neredeyse geçen seneden iki farklı oyuncu var. Yani geçen sene çok kötü oynamış Beşiktaş var ve bu sene yine Beşiktaş iki farklı oyuncuyla çıkıp, çıkıyor. Bu tabii ki bir sorun. Bu tabii ki yönetimin bir eksikliği. Bunu söyleyelim. Ee, o yüzden de tam hoca ile ilgili de şey de diyemiyoruz yani. Hani yeni transferler gelir takımda böyle bir takım bambaşka bir takım olur. Benim hep sil baştan sil baştan diyordum geçen sene. Henüz bir sil baştan yapabilmiş değil Beşiktaş. O yüzden de hocayı belki biraz da buna göre değerlendirmek lazım. Doğrudur. Ama öbür taraftan da altı aydır herhangi bir dokunuş, herhangi bir yükseliş, herhangi bir oyuncuda form yükselmesi, herhangi bir takımda ekstra gördüğümüz bir şey de yok. Bunu da görüyoruz. Ha erken mi bunları konuşmak için? Evet, sezon başında daha bir maçta hocayı hemen gönderelim demek Türk futboluna özgü bir şey bu da bu arada. Beşiktaş bunu bu arada çok yaptı.
Evet. Ve bir çözüm sonuçta gelmedi olumlu anlamda.
on iki hoca değiştirdi ilk sezonda ve hoca değiştirince çözüm bulamıyor. Ha doğru isimleri getirmemesinden kaynaklanıyor biraz da bu. Ee, ama etkiler mi? Yani ilk maçta çok olumlu hava vardı. Ya ben onlara çok her zaman inanmıyorum ya. Yani ilk maç öncesinde de herkes çok olumluydu. İnsanlar mutluydu. Orkun gelmiş, Abraham gelmiş, Jurasek iyi oyuncu deniyor. İşte ne bileyim imza törenleri düzenlenmiş, pozitif bir hava var. E ilk maçta hava olumluydu, ne oldu? Çok kötü bir oyun vardı, çok kötü bir skor alındı. <clears throat> O yüzden ya
Orada da artık bir kırılganlık oldu Beşiktaş'ta da. Şimdi yani yine çok büyük bir umutsuzluğa, yani çok umutlanıp birden çok umutsuzluğa düşüyor taraftarda.
var var, yüzde yüz var. E, dört, ama üç yıldır Kasım ayında veda eden bir camiadan bahsediyoruz. Her sezon otuz puan fark yiyen üç sezondur bir camiadan bahsediyoruz. E, beklenen takviyeler henüz gelebilmiş değil. Bu bir ciddi bir sorun bu. E,
Sayın Serdal Adalı da dedi ki yanlış takviye yapacaksam hiç transfer etmem daha iyi.
öyle bir, evet onu dedi. Do- doğru söylüyorsun. Anadolu Ajansı bir açıklama yaptı. Ya burada bence Beşiktaşların kafasını karıştıran şey şu. E, şunun kavgası yaşanıyor şu anda Beşiktaş'ta. Hoca mı kötü, kadro mu kötü?
Kadro mu kötü?
Ben, ben bana göre o tartış, tartışmanın sebebi bu ve bana göre cevabı basit. Ee, kadro da yeterli değil.
Bence hocanın gösterdiği performans yeterli değil. İki tane, iki tane yetersizlik var ortada.
Ama şimdi yani burada da bir o kadar bir kısır döngü ki yani hoca teknik direktör değiştiriyorsunuz, değiştiriyorsunuz, tekrar yeni bir teknik direktör geliyor, istediği sistemi yine kuramıyor ve yine başa dönüyoruz.
Doğru.
E bu sefer yine bir teknik direktör gelse yine hazırlık kampını beraber geçirmeyen bir teknik direktörle devam etmiş olacak Beşiktaş.
Hı. Zor. Ya şöyle, bu, burada şimdi derin futbol eleştirilerine girmek istemiyorum Türk futbolu ile ilgili ama Ole Gunnar Solskjaer Manchester United çalıştırmış. Hayatı boyunca neredeyse Manchester United'da oynamış. Yine bir Premier Lig tecrübesi var ya da Championship. Molde'de çalışmış. Van Bronckhorst Feyenoord'da çalışmış. Glasgow Rangers'ta çalışmış. Barcelona'da uzun yıllar top oynamış. Ya bu adamlar neredeyse otuz yıldır düzenli bir sistemin içerisinde futbol hayatlarını sürdürmüşler. Hem futbolculuklarını hem hocalıklarını. Şimdi otuz yıldır belli sistemi olan bir yerde çalışan adamlar geliyor Türkiye'ye ve aşırı sistemsiz bir ülke futboluna geliyorlar. Çünkü hiçbir kulübümüzde çok oturmuş sistemler yok. Çok değişken sistemler var. E, bizde başarılı yabancı olmamasının sebebi bence bu. E, sistem kurmaya müsaade ediyor muyuz? Zaten ona etmiyoruz. Çünkü bir sistem kurmak üç dört sene sürüyor. Sen üç dört sene bir hocaya müsaade ediyor musun? Etmiyorsun. O yüzden buraya abi Aragones dünya şampiyonu, Mancini büyük hoca işte. Bir sürü büyük hoca geldi ve yabancılar burada çok zorlanıyor. Abi dünyanın en büyük hocalarından biri değil mi Mourinho? Mourinho da şampiyonluk alamadı ilk senesi. Yani burası başka bir coğrafya, burası başka bir ülke, başka bir ülke futbolu burası. Ve sistem burada çok sistemli bir durum yok. Burası öyle bir yer ki Kutlu Berk katılır, Berk de katılmaz. sekizinci hafta öyle bir şey olmayacak bence de. sekizinci hafta Galatasaray altı puan geride. Fatih Terim konuşulur mu?
Okan Hoca şu an görevdeyken konuşulmaz.
Hayır hayır. Kötü gidiyor her şey. on puan geride.
üç senedir şampiyon olduğu için.
Ge- geçen sene bile konuşuldu ama.
Ama şöyle demişti Okan Hoca da kendisi, altı puan, altı puan farkla önde olmamıza rağmen eleştiriler başlıyor demiş.
Ha. Evet, çünkü Türkiye böyle bir ülke.
Evet.
Yani geçen sene Fatih, yani geçen sene mesela geçen sene Okan Buruk bir dönem tartışıldı Galatasaray'da. Mesela çok garip bir şey. Yani iki yıl üstte şampiyon yapan adam üç ay, dört ayda birazcık kötü işler gittiği zaman Okan Buruk'ta olmaz mı acaba diyen insanlar çıkıyor ve bu Galatasaray gibi başarılı bir camiada çıkıyor. Beşiktaş'ta bir de başarısızlık var. O yüzden de Fenerbahçe'de başarısızlık var. O yüzden de en ufak şeyde ya çok büyük gündem değil miydi? Mourinho'nun gidiyor. Mesela Mourinho gidiyor diyordu herkes. Yani Mourinho'nun gitme ihtimali çok yüksekti. <clears throat> Düşün bak.
Gidiyor da gitmeli gitmeli diye çok diyordu.
Gitme evet düşün bak. Yani dünyanın en kariyerli hocası ikinci oldu, şampiyon olamadı ve hemen gitsin deniyor. Ya bizim ülkemiz böyle bir ülke, böyle bir ülke futbolu. O yüzden de bu tip Solskjaer gibi, Van Bronckhorst gibi adamların Burada zorlanıyorlar. Bu kadar basit.
Bir de şu konu var bence önemli çünkü bu artık futbolumuzun önemli parametrelerinden biri oldu. Beşiktaş Kulübü de açıklama yaptı biliyorsun, dijital zorbalığa hayır diye. Geliyor oyuncular, oyuncular geliyor ve sosyal medyalarını kapatıyorlar artık.
O çok sert ortam tabii Beşiktaş'ta o. Yani Jurasek hesabını kapattı.
Evet.
Eşine yazmışlar bu sefer.
Yani
Yani o, o da çok korkunç. Bu işte başarısızlıkla ilgili. Başarısızlık öfkeyi ve nefreti doğuruyor. Doğru değil tabii ki. Tabii sadece maç olarak bakmıyoruz biz. Bunu da kabul edelim. Oyun olarak bakmıyoruz. Bence Solskjaer'in ve Van Bronckhorst tarzı hocaların en zorlandığı şey o. Çünkü orada ne olursa olsun oyun bu. Ya İngiltere'de bu bir oyun. Ben iki bin üç iki bin dört bir Manchester maça gittim. Bundan yirmi yıl önce. Ee, Van Nistelrooy vardı o zaman. Ee, Ronaldo var mıydı? Adamlar kendi arabasıyla geldi maça. Ellerine poşetler falan. Bir alışveriş yapmış. Gelmeden önce markete uğramış falan. Çıkarken de öyleler. Yani bir stres, böyle bir çılgın bir baskı yok. O yüzden bu tip hocalar biraz burada zorlanıyor. Ya geleceksin diyeceksin ki üç yıl ben şampiyonluk beklemiyorum. Al sistemi kur kardeşim diyeceksin. Türkiye'de mümkün değil. Ya da işte bunlar yaşanacak. O yüzden de Beşiktaş'ın hem hoca kısmında hem takım kısmındaki takım kısmındaki sorun da az değil. Çok ciddi problemleri var.
kanatlar hep konuştuğumuz konulardan biri. Bekleri yine konuşuyoruz Beşiktaş'ta.
beş, Ezgi ben çok konuştum. Kutlu'ya vereyim, pası atayım. beş tane ilk on bir oyuncu lazım. beş tane. Bu ne demek? Kaleciyi çıkar, on oyuncu var. yüzde ellisinin Beşiktaş'ın değişmesi lazım. Şu ana kadar yapamadılar. Bundan sonra yapmaları lazım. Bu takım iyi bir şey olacaksa.